Evet, bugünkü konumuz bu el yazısı notlardan yola çıkarak mercek altına alacağımız milyonlarca insanı etkileyen o gizemli parazit, Toxoplasma gondii. Gelin bu görünmez misafiri tüm detaylarıyla birlikte aydınlatalım. Peki, nedir bu milyonlarca insanı, özellikle de anne adaylarını tehdit eden görünmez parazit? Aslında gözle göremediğimiz kadar küçük ama etkileri inanılmaz büyük olan, dünya genelinde ciddi sağlık riskleri taşıyan mikroskobik bir organizmadan bahsediyoruz. Yol haritamız da oldukça net. Önce bu parazitle bir tanışacağız, kimdir nedir diye. Sonra kedilerden bizlere kadar uzanan o ilginç yaşam döngüsünü takip edeceğiz. Toksoplazmoz dediğimiz hastalığın farklı yüzlerini göreceğiz ve en sonunda belki de en kritik konuya, gebelikteki risklere ve teşhis yöntemlerine odaklanacağız. Hadi başlayalım. Pekala, ilk durağımız parazitin kendisi. Tam olarak neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamak için gelin bu yaygın mikroorganizmaya şöyle bir yakından bakalım. İşte bakın, bu orijinal notlar bugünkü konumuzun başrolünü tanımlıyor. Toxoplasma gondii. Aslında kendisi tek hücreli bir canlı, bilimsel adıyla bir protozoa, yani kendi başına minicik bir organizma. Ama işte en kritik bilgi de burada yatıyor. Bu parazit zorunlu bir hücre içi paraziti. Yani ne demek bu? Hayatta kalmak, beslenmek ve çoğalmak için mutlaka ama mutlaka başka bir canlının, bir konakçının hücrelerinin içine girmek zorunda. Tek başına var olamıyor. Adeta doğası gereği zorunlu bir misafir. Yaşam döngüsü de bu yüzden oldukça karmaşık. Çünkü iki farklı tip konakçıya ihtiyacı var. Bir yanda kesin konakçı var ki bu rol sadece ve sadece kedigillere ait. Parazitin cinsel olarak üreyebildiği tek yer burası. Diğer yanda ise insanlar, kuşlar, diğer memeliler gibi sayısız ara konakçı var. Parazit buralarda sadece bir süreliğine konaklıyor ve eşeysiz olarak çoğalıyor. Şimdi gelin bu parazitin bir konakçıdan diğerine nasıl seyahat ettiğini ve bu yolculuk sırasında nasıl form değiştirdiğini anlamak için o büyüleyici yaşam döngüsüne daha yakından bakalım. Ve evet, her şey kedilerle başlıyor. Çünkü dediğimiz gibi kediler parazitin yaşam döngüsünü tamamlayabildiği tek yer. Enfekte bir kedi dışkısıyla birlikte ookist adını verdiğimiz milyonlarca, hatta milyarlarca mikroskobik parazit yumurtasını çevreye saçıyor. Yalnız burada çok ilginç bir detay var. Bu yumurtalar, yani ookistler, kedinin vücudundan çıktığı an hemen bulaşıcı değil. Bir nevi olgunlaşmaları gerekiyor. Çevre koşullarına bağlı olarak bir ila birkaç hafta içinde bulaşıcı hale geliyorlar. Yani aslında bir bekleme süreleri var.
Peki bu olgunlaşmış, tehlikeli ookistler bir şekilde, diyelim ki iyi yıkanmamış bir sebze yoluyla bir insanın vücuduna girerse ne olur? İşte o zaman parazit hayatta kalma stratejisini tamamen değiştirip yepyeni formlara bürünüyor. Vücudumuzda adeta iki farklı modda çalışıyor. Birincisi, saldırı modu diyebileceğimiz hızla çoğalan ve aktif enfeksiyon sırasında kanda bulunan takizoid formu. İkincisi ise gizli mod. Yani parazitin yavaş çoğalarak kas ve beyin dokusunda kistler oluşturduğu bradizoid formu. Bu kistler yıllarca, hatta bir ömür boyu bizimle birlikte sessizce yaşayabiliyor. Tamam, parazitin yaşam döngüsünü anladık. Peki bu parazit vücudumuza girdiğinde ortaya çıkan hastalık, yani toksoplazmoz, insanlarda tam olarak neye benziyor, nasıl belirtiler veriyor? İşte burada hastalığın iki farklı yüzüyle karşılaşıyoruz. Birincisi, hayatımızın herhangi bir döneminde kapabileceğimiz edinsel toksoplazmoz. Sağlıklı bir bağışıklık sisteminiz varsa bunu hafif bir grip gibi atlatabilir, hatta fark etmeyebilirsiniz bile. Ama ikincisi var ki o çok daha ciddi. Anneden bebeğe gebelik sırasında geçen konjenital toksoplazmoz. Konjenital toksoplazmozda, yani anneden bebeğe geçişte her şey ama her şey zamanlamaya bağlı. Annenin enfeksiyonunu gebeliğin hangi haftasında kaptığı, bebeğin ne kadar etkileneceğini belirleyen en kritik faktör. Gerçekten de her hafta fark ediyor. İşte bakın, burada çok ilginç, adeta bir ters orantı var. Gebeliğin ilk aylarında anneden bebeğe bulaşma riski daha düşük ama eğer bulaşırsa bebeğe vereceği zarar çok daha ağır olabiliyor. Gebeliğin sonlarına doğruysa tam tersi, bulaşma riski artıyor ama neyse ki bebeğin ciddi hasar görme ihtimali azalıyor. Tam bir tahterevalli gibi. Bu da bizi konunun en can alıcı ve en detaylı bölümüne getiriyor. Peki bu kritik dönemde, yani gebelikte bir enfeksiyonu nasıl tespit ediyoruz? Doktorların elindeki en önemli araç kanımızdaki minik dedektifler, yani antikorlar. Vücudumuz bir yabancıyla karşılaştığında ona özel antikorlar üretir. İşte testler de bu parazite karşı üretilen iki özel antikora odaklanıyor, IgM ve IgG. Bu ikilinin kanımızdaki varlığı ve seviyeleri bize enfeksiyonun bütün hikayesini anlatıyor. Bu tablo aslında bu dedektiflerin raporunu özetliyor. Bakın, eğer IgM pozitif ama IgG negatifse bu ilk müdahale ekibinin olay yerine yeni geldiğini gösterir. Yani enfeksiyon çok yeni olabilir. IgG pozitif ama IgM negatifse olay çoktan bitmiş, vücut hafızasını oluşturmuş demektir. Yani eski bir enfeksiyon. Eğer her ikisi de pozitifse işte o zaman durum biraz daha karmaşık ve aktif bir enfeksiyon ihtimali yüksek. Doktorlar da bu sonuçlara göre net bir yol haritası izliyorlar. Örneğin o ilk senaryoda, yani sadece IgM pozitif çıktığında hemen kesin bir tanı koymuyorlar. Dur bakalım, emin olalım deyip 2 hafta sonra testi tekrarlıyorlar. Bu yanlış bir alarm olup olmadığını anlamak için çok önemli bir adım.
Peki ya her ikisi de pozitif çıkarsa? İşte o zaman alarm zilleri çalmaya başlıyor. Doktorlar emin olmak için birkaç hafta arayla tekrar IgG seviyesine bakıyorlar. Eğer bu seviyede bir artış görürlerse bu vücudun hala aktif olarak savaştığının, yani enfeksiyonun devam ettiğinin ve riskin yüksek olduğunun güçlü bir kanıtı oluyor. Ama bazen en kritik soru şudur. Bu enfeksiyon ne zaman başladı? Gebelikten önce mi, sonra mı? İşte bu sorunun cevabını vermek için IgG avidite testi adında çok daha özel bir test devreye giriyor. Bu testi antikorların parazite ne kadar tecrübeli ve sıkı bir şekilde bağlandığını ölçen bir sadakat testi gibi düşünebilirsiniz. Mantığı da aslında çok basit. Bağlanma ne kadar güçlüyse, yani avidite yüksekse, vücudun bu parazitle tanışıklığı o kadar eski demektir. Yüksek bir avidite sonucu almak, enfeksiyonun gebelikten çok önce geçirildiğini gösterir. Bu da hem aileye hem de doktora derin bir nefes aldırır çünkü riskin neredeyse sıfırlandığı anlamına gelir. Kısacası bu mikroskobik parazitin kediden insana uzanan o karmaşık yolculuğunu ve vücudumuzun bu yolculuğa verdiği akıllıca tepkileri, yani antikorları anlamak, özellikle de gebelik gibi hassas bir dönemde riskleri yönetmek ve sağlığımızı korumak için gerçekten hayati önem taşıyor. Ve tüm bunlar bizi son bir düşünceye, bir soruya getiriyor. Dünya nüfusunun neredeyse üçte birini etkileyen bu kadar yaygın bir parazit hakkında en savunmasız olanları, yani anne karnındaki bebekleri korumak için toplum olarak yeterli farkındalığa gerçekten sahip miyiz? Bu üzerine düşünmeye değer.